Bu
İnşallah tanıyorumdur kendimi.
İstanbul Park'ta hız rekoru kırdığında kaç yaşındaydı?
Hız rekoru kaç yaşındaydı? 15 olabilir. 15 yaşındaydı. Kaç diyor? 16. Bence yanlışınız var. Çok iyi hatırlıyorum abi.
16'dan giden
Ben buradaydım. Ben yaşadım o anı yani. 15'in sonuydu.
kaç kez podyuma çıkmıştır ilk Superbike sezonunda?
Superbike sezonunda.
Aynen.
2.
Doğru.
Onu da yaşadım.
Superbike tarihinde en çok yarış kazanan kaçıncı isimdir?
3. Pardon 2. Şeye gitti kafam diğerine.
2018 yılında kariyerinin ilk Superbike podyumunu hangi pistte elde etmiştir?
Donington Park.
Buydu.
Unutulmaz.
World Superbike'da arka arkaya en çok yarış kazanma rekorunu kaç yarış arka arkaya kazanarak kırmıştır?
12. Nasıl yani? 12 zaten. 13 değil ki. 12 ya. Hayır abi 12. 12 abi. Say abi. 3 3. 3, 6. Ha?
Aslen 2 var.
Tamam da onu sayılmıyor. Arka arkaya en fazla.
Yok, sayılıyor.
Ha.
Öyle değil.
Tamam. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü 12 maksimum.
Doğru.